Takımımız e, dışarıdan gelen oyuncularla biraz güçlendik. E, tabii birbirine daha yeni yeni alışıyorlar. E, ilk rakibimiz Urfa'ydı. Bugün bu haftaki rakibimiz yarın oynayacağımız, saat ikide oynayacağımız rakibimiz Ankara e, T S K Spor Kulübü. E, tak biz hazırız maça. E, maç alacağımıza inanıyoruz. Çocuklarımız güçlü, formdalar. Seyircilerimiz gelirse onlara güzel bir maç izleteceğiz inşallah. E, bundan sonraki haftada zorlu bir deplasman bekliyor. Arkasında Fenerbahçe ile oynayacağız. Zaten ligimizde dört beş tane iyi takım var. Biz yerimizi tam olarak bu takımlarla maç yaptığımız zaman tam anlayacağız. Hedefimizi tam o zaman koyacağız. Galatasaray, İzmir, Beşiktaş, Fenerbahçe rakiplerimiz. İnşallah iyi sonuçlar alacağız. İlk maçımız, benim ev sahibi olacağım ilk maç. Daha önceki yıllarda full dolduruyorduk. Çok heyecanlanıyorduk. Bütün herkes gelip bizi izliyor, destekliyordu. Ama şimdi herkes çok yakından e, tanıyanlar geliyor. Nasıl haber ulaş-, ulaştırırız bilmiyorum ama İskenderun'u e, zamanı olanlar, bizi sevenler maça gelir. İki saatlerini bize ayırırlarsa hem bizim çocuklarımız için moral olur, hem destek olurlar. Bundan sonraki ciddi maçlarda da bizim için korkunç bir motive olur. Biz ona göre daha iyi hazırlanırız.